Arkadaşlarım, güzel kardeşlerim, atladığımız bir yer var. Atladığımız ve bence son yirmi yıldır içine düştüğümüz çok feci bir kuyu var. Cemil Meriç çok güzel bir cümle kurar. Diyor ki, düşünce uçurumların kenarında uyanır, şuur buhranların çocuğu. Zor zamanlar büyük adamlar çıkarır. Zengin olduğunuz, rahat olduğunuz, konforlu olduğunuz yerde fikir fikir üretemezsiniz. Hatırlayın, büyük adamlar dediğiniz insanların yaşadıkları zamanların bir siyasi halini, bir ekonomik halini bir gözünüzün önüne getirin. Mesela bin iki yüzlü yıllar. Anadolu yangın yeri. Bir taraftan Moğollar gelmiş, bir taraftan Haçlılar var. Arada kalan Türkmenleri, Müslümanları parçalamak için adamlar ne geliyorsa ellerinden yapıyorlar. Öyle bir zaman düşünün. İsimleri bir hatırlayın. bin iki yüzlü yıllarda, bin iki yüzlü yılların başında hatta Anadolu'da çıkan insanların isimlerini sayın desem bir çırpıda on tane adam sayarsınız. Sayar mısınız? Sayarsınız ya. Vallahi sayarsınız. Ben sayayım isterseniz size. Ahi Evren var, aynı dönemde yaşadı. Yunus Emre var, aynı dönemde yaşadı. Mevlana Celaleddin var, aynı dönemde yaşadı. İbnül Arabi var, biraz önce yaşadı. Şeyh Kirmani var, aynı dönemde yaşadı. Bak adamları sayıyorum bitmiyor. Sonu gelmiyor, daha var. Sadreddin Konevi var bir tarafta. Ya say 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 say. Gitmiyor bitmiyor. Niye? Çünkü zor zamanlarda büyük adamlar çıkar. Bizim problemimiz rahat olmak. Bakın açık söylüyorum. Ne kadar cebinizde para varsa o kadar kendinizi güçlü zannedersiniz. Güç demek sadece bir şeylere sahip olmak demek değildir çünkü. Anlatarak söyleyeyim. Bu adamlar yirmili yaşlarda insanlar. Bir rivayete göre Ahmet Yesevi'nin dokuz yüz doksan binden fazla dervişi var. dokuz yüz doksan binden fazla derviş demek ne demek biliyor musunuz? Gençlik hareketi demek tam bu işte. Ve bu gençlerin neredeyse tamamının hiçbir şeyi yoksa da inandıkları bir şey var. Bir hayalleri var. Bizim elimizden aldıkları en büyük şeyin ben hayal kurmak olduğuna inanıyorum. Hayal kurmaktan vazgeçtik. Hayalimiz bizden büyük değil artık. Adamların kurduğu hayalleri yaşamaya mecbur edildik biz. Onların verdiklerini kullanıyoruz. Makinalardan bahsediyorum. Onların istediği gibi giyiniyoruz. Onlara benziyoruz. Gerçeği söyleyelim. Onlar gibi konuşuyoruz arkadaşlarım. Siz kendinizi istisna tutun bundan. Kaç kişi var Allah'ınızı severseniz ya? Yok, yok, yok. Gerçekten yok. Ama o adamların hayali vardı. Hayali şuydu mesela. Atının gidebildiği her yer senindir demiş. Lafa bak. Ne demek bu ya? Sınır yok, hayale bakar mısınız? Sonu bucağı yok. Gidin demiş. Her yere gidin. O dervişler yollara düşmüşler. Adamlar Hindistan'ın işlerine gitmiş. Afrika'nın işlerine gitmiş. Balkanların işlerine gitmiş. Abi ölür müyüz kalır mı dememişler ya. Dememişler. Çünkü inanmış adamlar ölmekten korkmaz. Ölümü korkuturlar. Sizin ecdadınız tam böyle insanlardı. Vallahi böyle insanlardı. Billahi böyle insanlardı.